Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol çekiyorum. Evet, e-futbol biliyorsunuz. Ee, Sıraç abim de oynuyordu. Hatırlıyorsanız. Önceki videoları izlerseniz hatırlarsınız arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, şimdi yükleniyor arkadaşlar e-futbol. Kutu açacağım. Kutu açacağım sizlerle birlikte. Bakalım kimler çıkacak.
Hı hı.
<laughs> Get get. En son maç yapmıştım. Bunda da arkadaşlar bu arada oyuna Kaptan Tsubasa özellikleri geldi.
Arkadaşlar.
Tabi bu çok e, bu çok önce geldi tabii ki de Tsubasa özellikleri.
Arkadaşlar.
Benim bayağı bir param var. E-futbol parasını da aldık.
Evet arkadaşlar.
E, anne! Evet arkadaşlar, penaltı kullanacağım şimdi. Sağ mı sol mu siz seçin. A mı B mi yani? Tamam. Buradan A diyenlerinizi duyuyorum mesela. A diyorsunuz ve doğru yapıyorsunuz. Gol. Kaptan Tsubasa özelliği. Tsubasa, Tsubasa. Arkadaşlar Tsubasa izleyenler yoruma yazabilir mi? O da çok güzel bir film. Ne olur izleyin. Kaptan Tsubasa ben beşinci bölümünde e, dördüncü. on dördüncü dakikalarında falan kalmıştım.
Açın mı bunu?
İzleyeceğim. O yüzden görevler dedik. Birazdan kutu açılımına geçeceğim. İlk önce özelliklerimi alıyorum tabii ki de. Aldık. Bu arada e, sınav koleji üç A, üç A'dakilere selamlar gönderiyorum buradan. Eren Şen diye bir arkadaşım var. Ne oluyor anneme? Evet, şimdi ilk, ilk kutumuzu açıyoruz. Durun, açıyor muyuz ona bakmam lazım. Yok, açmıyormuşuz maalesef. Arkadaşlar size bir seçenek sunuyorum. bir mi? iki mi? üç mü? dört mü? beş mi? Çünkü oyunculardan bir tane alabiliyorum. Kaptan Tsubasa özellikle bu. Hmm, duyuyorum.
No, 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 no. Şu anda yorumları yazın. Bir dahakine dört tane kalacak ya arkadaşlar. Şu anda burada beş tane var. Sizin şu anda ben üç dediğinizi duyuyorum.
E,
üç.
Eren, Eren Şen'e Caha, Eren Şen'e Cu.
Üçüncüyü aldım. <laughs> Ya beş yıldız Tsubasa özellikli Takefusa Kubo geldi. Şu anda benim baya baya bir param var. Anlayamazsın. G parası G. Arkadaşlar e-futbol yükleyip oynayabilirsiniz. Ee, tabii ki de okuldaki arkadaşlarım öğreniyorsa. Seviyorsanız tabii oyunu daha bilmiyor. Aa! beş atay beş yıldız sözleşmem var. Evet. Arkadaşlar size seçenekler sunuyorum. Dur seçenek. Seçenek sunulmuyor maalesef. doksan üçlük stoper Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü.
Evet.
Sizi Çağlar Söyüncü'yü mü alayım? Durun Çağlar.
Hadi Tarçın.
Baba ben geleceğim.
Efendim. Hadi oğlum yemek yiyelim çıkalım.
Çağlar Söyüncü mü? Moise Cristiano mu?
Can Can hadi yavrum.
Arkadaşlar ilk saniye duracağım. Yemek yiyip geleceğim. Arkadaşlar yedim yemeğimi. Pardon yemedim. Çünkü o e, ben yedim. Daha önce. E-futbola hemen girdik. Seçeneklerim en son Salih Uçan'dı. Bir de sadece ya ben de Salih Uçan'ı alalım. Bir tane bir bir de paket açılımı var. Paket paket açacağız bir tane. Salih Uçan'ı alayım mı ya? Çok güzel. Almak istiyorum Salih Uçan. Salih Uçan Fenerbahçeli. Durun. Yo transfer değil. Bunu şu an arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. İnşallah Salih Uçan gelir. İnşallah Salih Uçan gelir. Trendyol Süper Lig'de oynuyor. Türk. Ee, Fenerbahçe'de oynuyor. Taktiğimi yapalım. Taktiğimi yaptım. Gösteriyorum. Gösteriyorum bakalım Salih Uçan mı gelecek? Anlaştık. O ne geldi? Salih.
Çağ. Çağlar Söyüncü. Ana. Çağlar Söyüncü çıktı. Dünyanın en şanslı, şanslı insanı olabilirim. Aa bak burada da bir tane açılab açabiliriz. Tabii ki de. Tabii ki de. Hmm. İyi oyuncular var. Hepsi beş yıldız. Arkadaşlar bunu sevip de kavuşamayanlar için açıyorum. Bunu MyClub parası, MyClub parasıyla sevip de kavuşamayanlara açıyorum. Sevip de kavuşamayanlara. Abi benim için benim için aç diyenler. Ne geldi? Alexander Provic. Alexander Provic. Bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu, bu arada aslında o kadar da iyi değil. Standart oyuncu listesi. Ee, en iyilerde vay ooo. altı yüz kırk bin veriyorsun Vinicius Junior'a. altı yüz kırk bin. Ve ben, bende iki milyon yüz elli bin altı yüz on lira var. Rodri üç yüz. Kylian Mbappe dur. Bu, bu arada bunlar gelirse para ödemem lazım. Bu bu açacağım parasız. O yüzden para ödemem lazım. Ama MyClub parası yani oyundaki para. Bende de bayağı bir var. Manchester Stigen, Jan Oblak, Robert Lewandowski, neyim? Cristiano Ronaldo. Ama Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'yu yüz yirmi bin. yüz yirmi bin. İyidir yüz yirmi bin. yüz yirmi bin iyidir arkadaşlar, öyle bakmayın. Neymar da yüz yirmi bin. Lionel Messi iki bin. O, iki yüz bin pardon. Neden öyle? Pedri.
Luis Diaz, Rodrigo, Alarmaç Alisson, Phil Foden, Adan Militao, Alexander Arnold. Aşağılarda şey olması lazım. Hakan! Hakan var. Hakan'ı alabiliriz bakın. Hakan'ı alabilirsem alırım. Alırım. Morata! Alvaro Morata'yı düşüneceğim bakın. Neymar'ın eski hali yüz yirmi bin. Toni Kroos varmış. Luka Modric eski hali yüz yirmi bin. Cristiano Ronaldo'nun eski hali yüz yirmi bin. Yasina Bonini yüz yirmi bin. Lamine Yamal yüz elli bin. Ya Alvaro Mor bak Osimhen de var yüz.